Ay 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 bel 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 belim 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 belim. Pirzolalarım sanki bile yerdi, yerli kasma değiştirdi be. Ay ay ay.
Ee, ee, Osman Bey, ben söylemiştim sana, söylemiş, ben sana bu yaşta güreş tutulmaz diye. Buyurun.
Ya, ya Osman Bey, Osman Bey, ya Osman. Eğer Nuri Bey'i dinlemiş olsaydınız bugün böyle inim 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 dinlemeyecek.
Vallahi ben o kara, kara kızı karanı yenerdim ama onun yağında bir şey vardı. Benim yağım kaymaz idi, onun yağı kayar idi. On, ondan sonra da bile kar... Aa, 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 edersin bile susar. Şimdi kalkar seni bile yerdi. Ah!
Ne oldu? Hay Allah.
Alo, buyurun Akasya Durağı. Tamam efendim, iyi günler. Melahat Hanımcığım, kırk dört Açelya Sokak numara.
Açelya sokak. Hemen gidiyorum.
Alo, buyurun Akasya Durağı.
Ben özel şoförün Kaya, Sinan efendim Gülübük Hanım.
Ya Sinan sen ne kadar istikrarlı bir adamsın ya.
Ben değil mi? İstikrarlıyım.